Hazırsanız işte karşınızda işte benim stilimin muhteşem kızları.
Çok düşündüm son zamanlar, senle bende bir sorun var. Ben sabırlı, uysal aşık, senin hep gel gitlerin var. Bunalttı paranoyalar, çoğaldı aramamalar. Bana sorarsan bitmiş çoktan, belli ki buraya kadar. Kıvırma sağa sola sallanarak, sanırsın yaylı yatak. Kolay mı kalbimi parçalamak, aldığın yerde bırak. Kıvırma sağa sola sallanarak, sanırsın yaylı yatak. Kolay mı kalbimi parçalamak, aldığın yerde bırak çabucak. Alttan aldım her durumda, ben sarıldım, sen darıldın. Yerle bir ettin özgüvenimi, öyle bir lüksün var mı sandın? Bunalttı paranoyalar, çoğaldı aramamalar. Bana sorarsan bitmiş çoktan, belli ki buraya kadar. Kıvırma sağa sola sallanarak, sanırsın yaylı yatak. Kolay mı kalbimi parçalamak, aldığın yerde bırak. Kıvırma sağa sola sallanarak, sanırsın yaylı yatak. Kolay mı kalbimi parçalamak, aldığın yerde bırak çabucak. Kıvırma sağa sola sallanarak, sanırsın yaylı yatak. Kolay mı kalbimi parçalamak, aldığın yerde bırak. Kıvırma sağa sola sallanarak, Sanırsın yaylı yatak. Kolay mı kalbimi parçalamak? Aldığın yerde bırak çabucak. Alttan aldım her durumda, ben sarıldım, sen darıldın. Yerle bir ettin özgüvenimi, öyle bir lüksün var mı sandın? Bunalttı paranoyalar, çoğaldı aramamalar. Bana sorarsan bitmiş çoktan, belli ki buraya kadar. Kıvırma sağa sola sallanarak, sanırsın yaylı yatak. Kolay mı kalbimi parçalamak? Aldığın yerde bırak. Kıvırma sağa sola sallanarak, sanırsın yaylı yatak. Kolay mı kalbimi parçalamak? Aldığın yerde bırak çabucak.
Kızlar, yeni haftadan hepinize merhaba. Bu hafta size elenme ve üzgün suratlarla geldi ve sizleri karşıladı. Unutmuştunuz. Bakalım nasıl toparlayacaksınız. Hepinize bol şans diliyorum, bol puanlar diliyorum. Oturabilirsiniz. Sevgili jüri üyelerim,
Canım.
Bir tanem.
nasılsınız?
Ah nasıl olalım ah.
Bir bayram geçti.
Her gün daha iyiyiz.
Acısı tatlısı coşkusuyla. Ve şimdi yarışta kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Nurella, aramıza yeni isimler katılmış.
Kızlar.
Özlemiştik.
Aa, buldun mu?
Aa, sizin en iyi dostunuz bunlar.
Neredeymiş?
Yeni bunlar, yeni.
Heh, yeni geldi.
Sıfır enerji. Duygu yüklü.
Yüklü.
<laughs>
Adı Duygu, soyadı yüklü.
<laughs> Yüklü. <laughs>
Çok yüklüyüm, çok anacığım, çok.
Hoş geldiler, özlemiştik.
Evet.
İnşallah bugün uçar.